Şeyi kısa yoldan halletmeye <laughs> çalışmış. Ruhlar çok yoruldu. Yani öyle büyük bir e, buyur sevgili dişil enerji. Daha ben size ne söyleyeyim? Evet, bu üç gün önemli mi? Çok önemli. İyi misiniz? Ümit ediyorum. Her birinizin sağlığı ve saati yerinde. Enerjilerinizi de hissediyorum. Ee, ama e, bu, e, kim kime nasıl yardım etti, bu oyun nasıl kurda oynanan e, oyun. Bir satranç oynanmış burada. E, <laughs> şimdi sıkı durun. <laughs> Gündem enerjinizde e, arınmak için. Kalben arınıyorsunuz. E, ay vallahi yoruluyorum anlatırken yorum. Bunun adını söyleyeceğim <laughs> inşallah. E, tırpan diyesim geliyor.
Gezmeler, tozmalar, işte hasbihal etmeler, biraz dertleşmeler.
Nasılız? Biz açtık mı? <laughs> Bildik mi? E, ver ne getirdiyse şeytanın ırkından olduğunu bil. <laughs> Hepimizin olduğu gibi her birimizin e, canını sıkıyor.
Şükür bin şükür Arzu. Çok şükür. Çok şükür onun için. <laughs> Ama diyorsan ki bana gelen hemen gidiyor. Ben hiç böyle şey eder mi? <laughs> İkimizi de daha bir aylık tanışalım. İnşallah, inşallah. İmparatoriçe olmak da kolay değildir öyle. Onu da derim. Çünkü buna yapılabilecek ya da söylenebilecek hiçbir şey.